Dünya turu yaparsanız nerelere giderdiniz? En sevdiğiniz peygamber hangisi? Kendi videolarınızı izleyip beğeniyor musunuz? Piercing takılabilir mi? Ben de hoca olabilir miyim? Hocam hapiste en çok kimi özlediniz?
Karşımda oturan yakışıklı. <laughs>
Filistin'de çocuklar öldürülüyor. Çok üzülüyoruz. Bir çocuk olarak ben ne yapabilirim? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Hanzala.
Hocam nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum Muhammed Hanzala. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben deyim elhamdülillah hocam. Hocam cemaatimizin çalışma yaptığı illerde e, ilkokul öğrencilerinden size sormak istedikleri soruları topladık.
Hı hı.
E, röportajımızın adını da çocukça sorular koyduk. E, müsaadeniz varsa sorulara başlayalım.
Tabii ki müsaaden var ama önce istersen ben bir şey söyleyeyim, ondan sonra sorularını sor, olur mu? Yani önce ben bütün çocuklardan helallik istiyorum. Şundan ötürü. Aslında çocuklar benim onları ziyaret etmemi istediler. Bütün illerdeki bütün sınıfları ziyaret etti, hemen hemen ziyaret etmemi talep ettiler. Ama yoğun programın içinde bu gerçekten mümkün değildi. Biz de ne yapabiliriz diye düşündük. Çocuklardan, senin de tabii katkınla oldu bu. Çocuklardan işte bir teklif geldi. Biz sorularımızı toparlayalım, e, hocaya iletelim, hoca bize cevap versin dediler. E, ama gönül isterdi ki hepsini ziyaret etmek nasip olmadı. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela bayramın birinci günü bir sınıf öğretmenleriyle beraber ziyarete gelecekler. E, çocuklardan ziyaret etmek isteyen olursa benim kapım her zaman açık. Onları ağırlamaktan, onlarla oturup sohbet etmekten mutluluk duyarım. Ama hepsini ziyaret edemediğim için, cevap veremediğim için bu taleplerini hepsinden helallik istiyorum.
Hocam e, isminizi, memleketinizi, yaşınızı soranlar olmuş. Ben tüm soruları birleştirip tek bir soru haline getirdim. Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, benim adım Halis Bayancuk. bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. Ee, ben Bingöl'ün Zazalarındanım. Ama Diyarbakır'da doğdum ben. Ee, bizim ailemiz iki kuşak öncesinden Bingöl'deki Zazalar yavaş yavaş Diyarbakır'a göç etmeye başlamışlar. Ee, çocukluğumun hemen hemen tamamını e, Diyarbakır'da geçirdim. Fakat bir dönem Konya'da yaşadık biz. Benim babam müteahhit, yani senin deden müteahhitti o zamanlar. Konya'da iş yaptıkları için işte bir üç yıla yakın Konya'da kaldım. Çocukluğumun üç yılını Meram diye bir bölge var, orada geçirdim. Onun dışında genel itibariyle Diyarbakır'daydım. İlkokul, ortaokul, lise bunlar Diyarbakır'da bitti. Aynı zamanda o dönemde bizim Güneydoğu'daki medrese eğitimi dediğimiz klasik İslami ilimlerle ilgili bir eğitim aldım. Liseyi bitirdikten sonra Mısır'a gittim. İşte Mısır'da bir müddet kaldım.
dört yıldan biraz fazla kaldım Mısır'da. Daha sonra Türkiye'ye döndüm ve iki bin yedi yılından bu yana da Türkiye'deyim ve İslami çalışmalar yapıyorum. Öğrenci yetiştiriyorum. Genel olarak ben buyum.
Teşekkürler hocam. Kendi videolarınızı izleyip beğeniyor musunuz?
Kendi videolarımı izlemiyorum. Onun için yani bir şey söylemem mümkün değil. Ama bazen daha sonradan böyle karşılaştığım veya gördüğüm şeyler olduğunda bir kısmını beğeniyorum, güzel olmuş diyorum. Bir kısmını şöyle olsaydı daha iyi olurmuş diyorum. Yani ne tamamını beğeniyorum ne beğenmiyorum. Bazısını beğeniyorum, bazısını beğenmiyorum diyebilirim.
En ama en sevdiğiniz ezgi veya marş nedir? Hangi ezgi veya marş söylemek isterdiniz?
Muhammedun Resulullah en sevdiğim e, marş. E, ezgi olarak da en sevdiğim ezgi Hanzala ezgisi, en sevdiğim ezgi. Ama hangisini söylemek isterdim? Açıkçası çok böyle söylemeyi sevmediğim için <laughs> hiç düşünmedim bunu. Ama bunları çok seviyorum bu ikisini. Böyle sizin yaşlarınızdayken biraz daha büyük, yani çocukken. O zaman bir marş vardı. Umut Doğdu Güneş gibi diye. En çok onu severdim. Her zaman onu e, söylerdim.
Hı.
Umut Doğdu Güneş gibi. Bir de e, Gecelere Salıyorum Hüznümü diye bir şey vardı. Bir böyle ezgi diyebileceğimiz vardı. Çocukken de onları severdim.
Hı. Hocam burada benim dikkatimi bir şey çekti. En ama en.
Hı.
Yani en değil. En ama en sevdiğiniz.
Tamam. En ama emni söyledim zaten ben de.
Heh.
En çok sevdiğimi söyledim.
En sevdiğiniz sure hangisi?
Şöyle yani genel anlamda söyleyecek olursak en sevdiğim sure Yusuf suresi. Genel anlamda. Ama şöyle bir gerçeklik var. Kur'an-ı Kerim'de en sevdiğim sure değil de insanın bazı durumları oluyor, bazı ruh halleri oluyor, yaşadığı süreçler oluyor. O sürece hitap eden sureler oluyor. O sureleri daha çok seviyorsunuz ee, öyle olduğu zaman. Yani bu değişiyor haliyle. Her zaman en sevdiğin surenin cevabı değişik. Ama genel anlamda soruyorsanız en sevdiğim sure Yusuf suresi. Ondan sonra da Furkan suresi.
Hangi yemeği seversiniz en çok?
Valla ben doğuluyum Muhammed Hanzala. İçinde et olan ve fırında pişen her yemeği severim. Böyle fırında yavaş yavaş pişmiş ve içinde et olan her yemeği severim. Güveç gibi mesela. İşte tava, tava çeşitleri gibi hepsini severim.
Ha, ben de doğuluyum yani şimdi.
Nasıl?
Ben de doğuluyum diyorum.
Tamam. Sen de seviyor musun bu yemekleri?
Yani evet.
<laughs>
Fırında patates çok sevmesem de. En sevdiğiniz renk nedir?
Beyazla mavinin bütün tonları.
Beyazla mavinin bütün tonları.
Bütün ton. Yani beyaz zaten beyaz, mavinin tonları.
Kitaplarınızı nasıl yazıyorsunuz? Kitaplarınızı yazdığınız çalışma odasını bize gösterebilir misiniz?
Kitaplarımı nasıl yazıyorum? Genelde şöyle yazıyorum kitaplarımı.
Ee, bir konuda yazacaksam eğer, önce o konuyla ilgili önceden aldığım bütün notları bir çıkarıyorum dosyalardan. Yani ben genelde okurken not alıyorum ya, sen de gördüğün gibi. Onları dosyalıyorum ben. Yani okuduğum her şeyi dosyalamışımdır şu ana kadar. O, o konuya dair bütün notlarımı çıkarıyorum. Onları bir gözden geçiriyorum. Sonra o konuya dair bildiğim, zihnimde ne varsa onları bir daha bir düşünüp bir kağıda döküyorum e, kısa bir şekilde.
Hı.
Sonra okuma yapmam gereken kitaplar varsa onları belirliyorum ve o konuda yazılmış kitapları e, okuyorum. Sonra bütün bu önceden aldığım notlar, zihnimde olan bilgiler ve yeni yapmış olduğum okumaların hepsini yeniden bir sentez haline getirdikten sonra da kitabı yazmaya başlıyorum.
Filistin.
Kitapları yazdığım oda zaten şu an bu odadayız. Çalışma odasındayız. Burayı da görebilirsiniz tabii ki.
Filistin'de çocuklar öldürülüyor. Çok üzülüyoruz. Bir çocuk olarak ben ne yapabilirim diye bir soru da gelmiş.
Evet. Yani öncelikle İslam coğrafyasında yaşanan zulümler veya insanlara yapılan zulümler, bunlara üzülmeniz, bunlara karşı duyarlı olmanız bu çok güzel bir şey. Çünkü bu sizin kalbinizin tertemiz olduğunu gösterir. Başkalarının acılarına duyarlı olduğunuzu gösterir. Peki biz bir çocuk olarak ne yapabiliriz? Birincisi ve en önemlisi çokça dua edeceğiz çocuklar olarak. Yani çünkü çocukların duası Allah katında makbuldür. Çocuklar tertemizdir. Onun için çokça oradaki insanlara, mazlumlara dua edeceksiniz. İki, bir çocuk olarak ben mutlaka harçlığımdan, böyle kendime ait olan şeylerden bir kenara ayırıp, biriktirip bunları belli kuruluşlar aracılığıyla oradaki zulüm gören çocuklara ulaştırmam lazım ki onlarla bir dayanışma içerisinde olayım. Üçüncüsü de bütün çocuklara benim tavsiyem şu. Mesela şu anda Filistin'de yaşanan meselenin en büyük sorunlarından bir tanesi teknik anlamda İsraillilerin daha üstün olması. Yani silah anlamında, işte e, teknoloji anlamında daha üstün olmaları. Çocukların şunu düşünmeleri lazım. Ben nasıl kendimi geliştirebilirim ki e, bu Filistinlilere destek olabileyim? Mesela yazılım öğrenebilirsiniz, kodlama öğrenebilirsiniz, yapay zeka teknolojilerini öğrenebilirsiniz çocuklar olarak. Ta ki şeye destek vermek için. E, oradaki yarın öbür gün büyüdüğünüzde oradaki Filistinlilere, İsrail'e karşı destek vermek için.
Ben bir ara kodlama öğreniyordum ama sonra bırakmıştım.
Evet, evet.
Kaç yıl hapiste kaldınız? Hapiste günleriniz nasıl geçiyordu?
Yani yaklaşık olarak on bir yıl hapiste kaldım ben Hanzala.
Toplam, değil mi?
Toplamda on bire, tam on bir değil, on bire yakın bir süre kaldım hapishanede. Hamdolsun günlerim çok güzel geçti. Genelde okudum, yazdım, e, ibadet ettim çok şükür. E, şunu yani hepimizin bilmesi lazım. E, Allah Azze ve Celle bizi bu dünyada imtihan için yarattı. Bazen iyi günlerimiz oluyor, bazen kötü günlerimiz oluyor. Bazen imtihan içinde oluyoruz, bazen nimet içinde oluyoruz.
Allah Celle Celaluhu bizi imtihan etmişse diyeceğiz ki bu benim imtihanım. Bunu en güzel şekilde nasıl değerlendirebilirim diyeceğiz ve o şekilde yaşayacağız. Ben Allah'a hamd ediyorum. Cezaevi günlerim gayet güzel geçti, çok şükür.
Hocam hapiste en çok kimi özlediniz?
Karşımda oturan yakışıklı. <laughs>
Sağ olun. Çocuklar kaç yaşından sonra namaz kılmalı?
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki çocuklarınız yedi yaşına geldiğinde onlara namazı emredin. on yaşına geldikleri zaman çocuklarınız onlara artık namaz, namaz konusunda onları sıkıştırın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani o zaman biz buradan şunu anlıyoruz. Bir çocuk en geç yedi yaşında artık namazlarını düzenli bir şekilde kılmaya başlaması lazım ki namaz alışkanlığı oluşsun, namaz kılmayı meleke haline getirsin ki büyüdüğü zaman, mükellef olduğu zaman rahat bir şekilde namazını kılabilsin. Sınırımız yedi yaş.
Futbol forması giymek yanlış bir şey mi?
Futbol forması giymek yanlış bir şey değil ama bir takımın formasını giymek yanlış. Yanlış bir şey. Yani siz diyelim ki futbol oynayacaksınız çocuklar olarak. Futbola özel bir kıyafetiniz olsun istiyorsunuz. Oynarken forma giyiyorsunuz. Bunda bir problem yok. Yani İslami usullere uygunsa, avretimizi kapatıyorsa, diz kapağıyla göbeğimizin arasını kapatıyorsa bunda bir sorun yok. Ama bir takımın formasını giydiğimiz zaman bugün var olan takımların hemen hemen tamamı insanları uyuttuğu için, bu takımların büyük çoğunluğu futbolu kumara alet ettikleri, kumara alet ettikleri için mevcut yaşamış olduğumuz dünyada insanlar gerçekle, niçin yaratıldıklarıyla, bu dünyanın sorunlarıyla ilgilenmesinler diye futbol takımları insanları oyaladıkları için bir Müslümin, bilinçli bir çocuğun bu takımları tutması, bu takımların formalarını giymesi onlara destek anlamına geldiği için bunlardan uzak durması gerekir.
Yani günah gibi bir şey oluyor.
Öyle demeyelim. Yani o ayrı bir konu. İşin fıkhi boyutu ayrı bir konu. Ama bizim kendimize ait bir şeyimizin olması lazım. Bir duruşumuzun olması lazım Muhammed Hanzala. Mesela Peygamberimiz diyor ki kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Yani Müslim Müslim'e benzemelidir. Kafir de kafire benzemelidir. Biz yani kılık kıyafetimizde, işte saç saçımızda, oturuşumuzda, yaşayışımızda, eğlencemizde bile Müslümanca eğlenmeliyiz. Onlara benzememeliyiz.
Hocam ee, burada tevhidi anlatmak nasıl bir duygu diye bir soru da gelmiş.
Tevhidi anlatmak nasıl bir duygu? Tevhidi anlatmak çok güzel bir duygu. Çünkü tevhidi anlattığın zaman e, senden önce yaşamış bütün peygamberlerin davasını sürdürdüğünü düşünüyorsun. E, bu da insanda çok böyle güzel, imani bir duygu, imani bir lezzet oluşturuyor. Tevhidi anlatmak çok güzel bir duygu.
Cennette alacağınız ecirleri düşünüyor musunuz?
Bazen düşünüyorum, özellikle böyle çok zorlandığım zaman, çok böyle sıkıldığım zamanlarda kıyamet gününde Allah'ın bizim için hazırlamış olduğu nimetleri, ecirleri düşünüp o yaşamış olduğum zorluğu dağıtıyorum. Bazen düşünüyorum.
Cezaevinde hayat nasıldı? Cezaevinden dışarı çıkınca ee, nasıl hissettiniz?
Cezaevi de dünyanın diğer bütün işleri gibi güzel tarafları da var, kötü tarafları da var.
Kötü taraf.
Dünyada her şey böyle değil mi? Cezaevinin kötü tarafı ne? Mahrumiyet. Yani ailenden mahrumsun, işte çocuğundan mahrumsun, sevdiklerinden mahrumsun, özgürlüğünden mahrumsun. Bu tarafı kötü. Ama diğer bir tarafı var, güzel tarafı. Yalnızsın, Rabbine kulluk edebiliyorsun, istediğin gibi ilim talep edebiliyorsun, istediğin gibi çalışma çalışma yapabiliyorsun. Bu tarafıyla da güzel, güzel bir. Onun için mutlak olarak cezaevinde hayat iyidir desem de yanlış olur. Mutlak olarak kötüdür desem de yanlış olur. İyi tarafları da var, kötü tarafları da var. Önemli olan kötü taraflarına sabretmek, iyi taraflarını da en güzel şekilde değerlendirmek. Dışarıya çıktığım zaman da cezaevinden mahrum olduğum ve dışarıda kavuştuğum nimetlerden ötürü Allah'a Celle Celaluhu hamd ettim.
Ben üçüncü sınıfım. Bana göre tavsiye ettiğiniz bir kitap var mı? Bunu ben sormuyorum. Ben üçüncü sınıfım.
Evet.
Yanlış anlamayın.
Evet, evet, evet. Bir hatırlıyorsan sana da cezaevindeyken bir kitap önermiştim. Zeytinyağının Sırrı. Filistinli bir çocuk, babası cezaevinde. Onu arkadaşlarıyla beraber kurtarmaya çalışıyor. Velid Dakka'nın kitabı. Kitabın adı Zeytinyağının Sırrı.
Kitap evimde sanki yo o zeytin ağacının sırrı mıydı neydi?
Zeytinyağının Sırrı kitabı var.
Evet, öyle vardı kitap evimde.
Evet. O kitabı öneririm. Hem mesela şu anda gündemde de Filistin konusu olduğu için e, o kitabı okumanızı öneririm.
Cennette ne isterdiniz?
Peygamberimizle tanışıp sohbet etmek isterdim.
Hocam sizi müsait bir vakitte misafir edebilir miyiz demiş.
Tabii inşallah uygun olursam, e, davet ederlerse ben de uygun olursam niye olmasın?
Şimdi yani kim olduğunu bilmiyorsunuz. Kimin yanına gideceksiniz?
Şimdi soruyu soranlar hep bizim tanıdığımız arkadaşlarımızın çocukları olduğu için aslında şu an belki ismini bilmiyoruz ama e, soruyu soran kardeşimizin, ama şey yaparsa gideriz. Bizim hep arkadaşlarımızın, tanıdığımız insanların çocukları.
Sizinle birlikte pikniğe gidebilir miyiz?
Olur, müsait bir zaman olursa, davet ederlerse, müsait bir zamanda hocalarıyla, öğretmenleriyle beraber ayarlarlarsa gidebiliriz inşallah.
İnsanlara tevhidi anlatmak kolay bir şey mi?
Şöyle, e, tevhidi anlamak çok kolay. Çünkü tevhid fıtrat dini. Allah Celle Celaluhu tevhidi kolaylaştırmış. Onun için anlaşılması çok kolay. Tevhidi yaşamak da kolay. Çünkü tevhid fıtratla uyumlu olduğu için, Allah İslam dinini de kolaylaştırdığı için yaşamak kolay. Ama anlatması zor. Neden anlatması zor? Çünkü anlattığınız zaman insanlar size düşman oluyorlar. İnsanlar size zarar vermeye, zulmetmeye çalışıyorlar. Zor olan kısmı burası. Onun için tevhidi anlamak kolay, yaşamak da kolay ama anlatması biraz zor.
Cezaevinden çıktığınızda ilk söylediğiniz sözü hatırlıyor musunuz?
Şu an hatırlamıyorum ama muhtemelen elhamdülillah demişimdir. Şu an hatırlamıyorum ama muhtemelen elhamdülillah demişimdir.
Kaç kitabınız var?
Şimdi bu soruyu ben aldığım zaman da tam anlayamadım. Yani bu soru, sorulara baktığımda. Eğer soru şuysa, benim fiziki olarak kaç tane bana ait kitap var? Soru buysa ortalama dört bin civarında şeyim var. Yani dört bin küsür civarında e, kitabım var. Ama soru şuysa kaç kitap yazdınız? Kaç kitabınız var anlamında bir soruysa e, eğer yirmi üç tane kitap var. Bunlardan dördünü benim yaptığım derslerden öğrenciler e, kitaba dönüştürdükleri kitaplar. Diğerleri benim e, yazmış olduğum kitaplar. E, Soru artık o kastı oysa da cevabını verdim, buysa da cevabını vermiş oldum.
Tanıdığınız ilk Müslüm çocuk kimdi?
Ee, Sümeyye ve Hamza isimlerinde Mısır'da tanıdığım, e, yani ilk böyle Müslim çocuk olarak tanıdığım Sümeyye ve Hamza diye çocuklar.
Çocuklar değil mi?
Tabii çok eski, yani bu bahsettiğim iki bin üç iki bin dört yıllarından bahsediyorum.
Cezaevinden çıktıktan sonra ailenizi görünce neler hissettiniz?
Yani öncelikle çok mutluluk hissettim. Ee, çok güzel bir duygu ve hatırlarsan o zaman sana da söylemiştim. Demiştim ki dua edelim, Allah bütün cezaevindekilere bu mutluluğu yaşatsın. Yani o çocuklara, işte eşlere, babalara bu mutluluğu yaşatsın. Çok güzel, çok böyle hamd edilesi bir duygu.
Peygamber hangisi?
Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir de İbrahim Peygamber aleyhisselam.
Türkiye'deki en büyük mescidimiz hangi mescidimizdir?
Yani Allahu alem İstanbul'daki şu an içinde olmuş olduğumuz merkez binadaki mescit olabilir.
Değil mi? Diğerleri yok. Ee, evet, burası en büyük mescid.
Diğerleri de büyük ama burası daha büyük diğerlerine göre. Evet.
Ben de hoca olabilir miyim demiş biri.
Olabilir tabii ki. Eğer e, güzel bir şekilde vaktini programlar, e, İslami ilimleri öğrenir, ahlakını güzelleştirmek için bir çaba içerisinde olursa ve Allah'tan da çokça yardım isterse her insan Allah'ın izniyle hoca olabilir.
Cezaevinde zor süreçler yaşadınız mı? Cezaevinde ibadet etmenize izin verdiler mi?
Hamdolsun e, bu konuda özellikle Türkiye'deki cezaevi dünyanın diğer yerlerindeki cezaevlerine göre çok daha rahat. Hamdolsun ibadet etmemize, okumamıza engel olan hiçbir durum söz konusu değildi. Bu anlamda rahat geçirdik ama burada bir şey hatırlatmak istiyorum. Yani dünyanın farklı yerlerindeki cezaevlerinde kalan Müslimler çok zor şartlar altında kalıyorlar. İbadet etme konusunda, ilme ulaşma konusunda, kendi aralarında iletişim kurabilme konusunda çok zorluklar yaşıyorlar. Onun için bütün çocukların bu vesileyle onlara dua etmesini rica ederim. Allah Azze ve Celle hepsinin esaret bağlarını çözsün. Bütün Müslüm erkekleri ve kadınları ve bütün mazlumları zindanlardan, esaretten kurtarsın.
Dünya turu yaparsanız nerelere giderdiniz?
Valla benim şöyle bir sorunum var Muhammed Hanzala. iki bin sekiz yılından beridir mütemadiyen mahkemeler bana yurt dışına çıkma yasağı koyuyorlar. Yani dünya turu yapmama müsaade etmiyorlar. Ama eğer böyle bir imkanım olsa, bir dünya turu yapmak istesem İslam coğrafyasında özellikle zulme uğrayan böyle sorunlu coğrafyalar var. O coğrafyaları ziyaret etmek isterdim. Mesela e, örnek veriyorum, Doğu Türkistan'a gitmek isterdim. Yani orada orayı görmek isterdim.
Hmm.
Çin'in zulmü altında olduğu için. Afganistan'a gitmek isterdim. O Afganistan'daki işgal edilmiş topraklar, orada zulme uğrayan insanlar. Çeçenistan'a gitmek isterdim mesela. Hala Rusya'nın orada bir zulmü var e, ve bu zulüm devam ediyor. E, Bosna'ya gitmek isterdim e, aynı şekilde. Bir de Mescid-i Aksa'ya e, gitmek isterdim. Yani görmediğim ve gitmek istediğim yerler buralar. Eğer yurt dışına çıkış yasağım kalkarsa buraları görmek isterim.
En sevdiğiniz ve görmek istediğiniz sahabe?
Yani Allahu alem Ebu Bekir radıyallahu anh ile Abdullah İbni Mesud'la Ali radıyallahu anh olurdu.
Benimki Hamza oldu. Okuyup en sevdiğiniz kitap hangisi okuyup?
Kur'an-ı Kerim.
Ee, onun dışında?
Yani Kur'an-ı Kerim'in dışında en sevdiğim kitaplar da Peygamberimizin hadislerini derleyen kitaplar.
Hmm.
Mesela bunlardan da özellikle Buhari'nin sahihi, benim üzerine çalışma da yaptığım sürekli.
Yani,
Buhari'nin sahihi, bir de Allah, yani Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'den sonra da Buhari'nin sahihi.
yani e, hadis kitapları.
Hadis kitabı.
Ne zaman Müslüman oldunuz?
iki bin üç yılında.
iki bin üç yılında. Piercing takılabilir mi? Yazmış biri.
Şimdi piercing şöyle ikiye ayırmamız lazım önce. Bir erkeklerin piercing takması var. Bir de kadınların piercing takması var. Erkeklerin piercing takması doğru değil. Çünkü ne e, İslam şeriatı ne de örfümüz, yani bizim içinde yaşamış olduğumuz örf bunu hoş ve doğru karşılamadığı için erkekler piercing takamaz. Kadınlara gelince kadınların piercing takması caizdir. Ancak şu şartla e, caizdir. İçinde bulunduk, şimdi piercing farklı yerlere takılıyor biliyorsun. Bazen işte burna, işte bazen dudağa, bazen işte başka yerlere takılabiliyor piercing. E, içinde bulunan örfün e, hoş karşılamadığı bir yere piercing takılamaz. Ama normal mesela diyelim ki yaşadığımız örfte kadınlar burunlarına hızma takıyorlar veya işte başka bölgelerine takıyorlar. Eğer bu e, örfte hoş karşılanıyorsa kadınların takmasında bir sakınca yoktur. Ama örfte hoş karşılanmıyorsa kadınların da takmaması gerekir.
Hmm. Bu son sorumuzu e, hocam talebimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Peki, ben teşekkür ediyorum. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.